Futbolun geleceği küçük bir şehirde doğan bir yeteneğin ellerindeydi. Genç Arda Güler futbola Gençlerbirliği altyapısında başlamıştı ve o an futbol dünyası için bir dönüm noktasıydı. Fenerbahçe onu keşfettiğinde Arda'nın yolu yeni bir aşamaya geçti. Altyapıdan A takıma yükseldiği o an yalnızca Türk futbolu için değil, Avrupa'nın dev kulüpleri için de bir işaret fişeği gibiydi. Fenerbahçe A takımıyla Arda sadece genç yaşına rağmen gösterdiği inanılmaz yeteneklerle Türkiye'nin en önemli futbolcularından biri haline geldi. Ligde ve Avrupa Ligi'nde gösterdiği performans ona sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da adını duyurdu. Ve o büyük an geldi, Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Avrupa'nın en büyük kulübünde oynamak her futbolcunun hayaliydi. Arda futbolun zirvesinde olma yolunda yeni bir adım attı. Real Madrid ile Arda tarih yazdı. Hem Şampiyonlar Ligi hem de lig şampiyonluğunu kazandı. Ancak bu zaferler onun için sadece bir başlangıçtı. Real Madrid'de işler beklediği gibi gitmedi. Genç yaşta bu büyük kulübe adım atmış olsa da oynama süresi beklentilerin altında kaldı. Arda oynamak ve gelişmek istiyordu. Ama bu her zaman mümkün olmadı. Yeni bir kulüp belki de onun gerçek potansiyelini gösterebileceği yer olacak.